Yazılı ve görsel basınımızın kıymetli mensupları, sizleri ve şahsınızda büyük Türk milletinin bütün mensuplarını saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, hepinizin malumu olduğu üzere Türk devletine son günlerde haksız ve acımasız ekonomik saldırılara maruz kalmakta, ülkemiz ve milletimiz ekonomisi ağır yaralar almaktadır. Bu saldırıların sebebi ve kaynağı bizce malumdur. Hedef alınan şahıslar değil, Türk devletinin varlığıdır. Hal böyleyken bu milletin bir ferdi, sporcusu, şampiyonu olarak bütün bunlara sessiz kalmamız, oynanan oyunu seyirci gibi kenardan izlememiz mümkün değildir. Bu sebeple ilk olarak oğlumun dil kursu için yurt dışına yapacağı seyahati iptal ettim. Sağ olsun o da hiç itiraz etmedi. Boş ver baba dedi. Bırak benim İngilizcem kırık dökük kalsın. Yeter ki Türk milletinin ve Türk Türk milletinin ve Türk devletinin onurunu kırmaya çalışanlar bunun böyle kolay olmadığını anlasın dedi. yirmi dört yaşındaki oğlumdan bu sözleri duyunca ülkem ve milletim adına bir kez daha şevkle doldum. Değerli arkadaşlarım, ben hiçbir zaman kazancını yabancı ülke paraları üzerinden değerlendiren bir insan olmadım. O nedenle öyle çok fazla dövizim de hiç olmadı. Çeşitli sebeplerle yaptığım yurt dışı seyahatlerimde kullanmak üzere bir kenarda duran dövizlerimin tamamını da devletimizin yaptığı çağrı üzerine bugün Türk lirasına çeviriyorum. Miktar çok değil belki ama bu Türk devletine saldıranlara dur ihtarımızdır. Bunun için önemlidir. Milletimize örnek olabilmek adına önemlidir. Niyetimiz İbrahim için yakılan ateşe su taşıyan karıncanın niyetidir. Gayemiz emperyalist güçlere Türk milletinin safının her şartta devletinin yanında olduğunu gösterebilmektir. Bütün şer odakları şunu bilmelidir ki, Türk devletinin bekası için feda edebileceklerimizin sınırı yoktur. Bu vesileyle milletimi bu saldırılara karşı birlik ve beraberlik içinde topyekün karşı durmaya davet ediyorum.
Sözlerimi İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'un şu dizeleriyle tamamlamak istiyorum. Sahipsiz kalan vatanın batması haktır. Sen sahip çıkacaksan, çıkarsan bu vatan batmayacaktır. Bu duygularla hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Başkanım, ne kadar bir dolar bozduracaksınız miktar olarak?
Bu e, oğlumun yurt dışı eğitimi için ayırdığım, e, aldığım bir döviz miktarıydı dokuz bin iki yüz dolar.
Teşekkür ederim.
Efendim, spor camiasına e, bu vesileyle bir çağrınız var mı? Zira spor camiasında da e, ücretler, paralar e, döviz üzerinden işliyor. E, diğer şampiyonlara bir çağrınız var mı?
Yani benim çağrım aziz Türk milletinin tamamınadır. Bunun yanında başta spor camiası olmak üzere ekonomisi güçlü olan insanlar bu işe e, duyarsız kalmasınlar. Belki parasız kalabiliriz ama vatansız kalamayız. Biz Kurtuluş Savaşı'nı verdiğimiz zaman da belki yiyecek ekmeğimiz yoktu ama kazmayla, kürekle emperyalist güçlere karşı bu mücadeleyi kazanmış bir milletiz. Öyle üç beş e, kendine güvenen, kendine güvendiğini sanan ülkelerde şunu bilsinler ki belki teknolojileri üstündür ama teknolojiyi kullanan insandır. Teknolojiyle topraklara zarar verebilirsiniz ama o toprakların daimi sahibi olamazsınız. Bunu da bugüne kadarki son otuz yıldaki işgal ettikleri yerlerde başarısız olduklarının tablosu da ortadadır. Bir seferde yüce Türk milleti dik duracaktır. Emperyalist güçlere ve dünyada kendini güçlü gören ülkelere birlik ve beraberlik içerisinde bu milli duruşunu gösterecektir. Biz de burada tarafımızı belli ediyoruz. Aziz millet, yüce Türk milletinin tarafı olarak da bunu her zaman her fırsatta söylüyoruz. Bugün bir seferde haykırıyoruz. Birlik beraberlik olma zamanı, iç siyasette mücadele, bağırma, çağırma zamanı değil. Bu gemi batarsa hep beraber batarız. Onun için ülkeye, ekonomiye, devlete, hükümete, velhasıl bu memlekete sahip çıkmanın tam zamanıdır.
Teşekkür ederim.
Şimdi alayım ben bunları, hemen gideyim.